bir Ağustos iki bin on dörtte yürürlüğe giren İstanbul Sözleşmesi, kadınları şiddetten koruyan, kadın cinayetini önleyen en önemli sözleşmelerden biridir. Türkiye bu sözleşmenin hükümlerini yerine getirmese de uygulamaya yansıyan haliyle kadınları şiddetten koruyan en önemli hukuki dayanaklardan biridir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'nın fesiyle bu İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiğimiz söyleniyor ama hukukçuların da sıkça dile getirdiği üzere bu karar yok hükmündedir. Çünkü uluslararası kararları Cumhurbaşkanı'nın bozma yetkisi yoktur. Zira Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmıştır bu sözleşme. İstanbul Sözleşmesi'nden biz kadınlar vazgeçmiyoruz. Çünkü bundan vazgeçmek demek birçok şeyden vazgeçmektir aslında. Bunlardan biri altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadının şiddetten korunması ile ilgili bir kanun var. Bu kanun İstanbul Sözleşmesi'ne paralel olarak yürürlüğe girmiştir. Bu kanunda şiddete uğrayan kadının psikolojik destek alması, kreş hakkı, şiddete uğrayan kadının kimlik bilgilerinin ve adres bilgilerini değiştirme hakları gibi hükümler var. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmaması, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçilmesi bu kanun da altı bin iki yüz seksen dört nolu kanun da tehlikeye atmıştır. Kadınlar olarak bu fesihin, fesih ilanının ardından sokaklardayız, alanlardayız. Haklarımızı bırakmayacağız. Bunu tüm kamuoyu, tüm ülkemizdeki tüm insanlar, tüm dünya gördü aslında. Ülkemiz ne yazık ki demokratik bir ülke değil ve demokrasi için, haklarımız için küçük de olsa çok büyük mücadeleler vermek gerekiyor. Haklı, mücadele verip haklarını almak da yetmiyor aslında. İstanbul Sözleşmesi'nde olanları görüyoruz. Bu süreci hep birlikte izliyoruz. Bu hakları korumak da, koruyabilmek de çok önemli. Bir yandan da Kadınların örgütlenmesi çok zor. Zor olan şeyler aslında, zorla olan şeyler türlü aşamalardan, türlü zorluklardan geçerek gelinen yerlerde daha güçlü direnç göstermeler olur haksızlıklara. Kadının örgütlenmesi zor dedik ama ülkemizdeki ve dünyadaki kadınlarda çok büyük bir hareketlilik var. İyi bir örgütlenme var. Zor örgütlenildiği için sağlam bir örgütlenme var. Kadınların şimdiye kadar kazandıkları hiçbir şeyden, hiçbir haktan vazgeçmeye, vazgeçmeyeceği inancını, izlenimini doğuruyor insanlarda. Öyle bir izlenim yaratıyor. Kadınlar bunun peşini bırakmayacak. Vazgeçmiyoruz İstanbul Sözleşmesi'nden. Uygulanmıyordu. Uygulanması için mücadele ediyorduk. Yürürlüğe girmesi için mücadele ediyorduk. Kaldırıldığı söylenildi, çekildiği söylenildi. Biz çekilmediğini söyleyeceğiz. Bunun bir hukuksuzluk olduğunu söyleyeceğiz. Ve gerekli şeylerin, işlemlerin yapılması için de mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Vazgeçmiyoruz İstanbul Sözleşmesi'nden. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmek demek her gün korkunç bir şekilde işlenen kadın cinayetlerine evet demek, şiddete, tacize, tecavüze evet demek. Biz tabii ki evet demiyoruz. Biz geçmişte de mücadele ettik, şimdi de mücadele edeceğiz.